Güzel dostlarım, TikTok takipçilerim. Evet. Kapının önünde bir bahçe var. Oranın üzümleri. Eğer sizlerin de varsa değerlendirin. Bu mevsimde böyle olurken topluyorsunuz. Bunu 4-5 suda yıkadım. Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Turşu. Üzümleri buradaki bahçemden topladım. Nereden baksan burada 4 kilo üzüm var. 4-5 kilo. 3 avuç tuz. Gördüğünüz gibi bir bardak da sirke. Ve 4 kilo kadar da su var. Temiz su ama. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi bidona üzümleri doldurduk. Bir de